Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Touch Soccer oynuyoruz. Bugün yanımda Kaan var. Merhaba Kaan.
Merhaba.
Evet.
En son şeyi izlediniz. Babaannemde video. Sen de kaç?
Ben de 10. En son 10.
Evet.
Kaan,
Efendim.
11. de sezon finali yapalım.
Tamam.
Eğer böyle yorumlarda daha çok daha çok gelsin, daha çok gelsin derlerse arkadaşlar, final yapmayız.
Olur.
30'lu bölümlerde yaparız finali.
Olur.
Hatta ben bunu da artık seri yapacağım.
Neyi? Resort Tycoon'la çekeceğiz arkadaşlar bana.
Evet, bu videodan sonra Kaan'ın
Başlayacağız ona da böyle bölüm bölüm.
Evet.
Değil mi Emir?
Evet, benim videomdan sonra Kaan'ın kanalında bekleyin.
Resort Tycoon. Yarın saat 5.30'da sizlerin önünde olacak.
Kaan sen geldin mi?
Gelemiyorum şu anda. Dur, katılmaya çalışıyorum.
Ben Madrid'deyim şimdi.
Joinlemeye çalışıyorum, olmuyor. Ben bugün bütün videolarımda Türkçeyi unutmuş gibi konuştum.
Neden?
İşte öyle.
İyi.
Sanki Türkçeyi bilmiyormuşum gibi.
<laughs>
O yüzden şimdi sakız çiğniyorum.
Afiyet olsun kardeş.
Bu niye girmiyor?
Ne bileyim ben.
Ben girdim. Tamam. Fullmüş Emir.
Full mü?
Ha.
Tamam, sen gir ben çıkayım.
Bunları girelim.
Ya da boş server bul.
Ya bu ne ya? Ha, girdim. Giremedim.
Girdin mi giremedin mi? Ben onu anlamadım.
Girmedim girmedim, dur. Ben buluyorum. Ya. Bunları bir sil.
Arkadaşlar. Şimdi Kaan boş server arıyor.
Nasıl?
Ben de Şimdi bu oyundan şimdi ben de çıkacağım bu serverdan ve Kaan'ın bulunduğu şeye gireceğim. Kaan ben de bakayım ya böyle server. Boş.
Yok, ben bakıyorum. Buldum iki kişilik.
Tamam gir. Arkadaşlar bulduk. Evet Kancık. Kancık. Ne desem bilemedim ki.
Aha takım seçiyoruz Emir.
Gir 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 geliyorum.
Hadi gel gel hızlı.
Saniyeyi söyle ona göre.
Hızlı.
Kaç saniye?
Ben Inter'e gireceğim.
Kaç saniye var?
10. Gel gel. Emir gel buraya gel Emir, Emir zıplıyorum zıplıyorum.
Allah! Geldim.
Heh, tamam.
Son saniyede.
3-3 tamam iyi. Inter.
Inter. Ramos'um.
Yeah. Emir sen kaleye geç dönüşümlü. Bir maç ben bir maç sen.
Lan! Kaleye boş bıraktık.
Ya Emir.
Oğlum kaleye boş bıraktım.
E ne dedim ben?
Koskoca Ramos agayı kale
Ne sen şimdi? En son kaleye gelir mi?
gelir.
Emir ya bu ne ya?
Adamlar topa çok güzel yükleniyor baba.
Yemin et.
Valla.
Kaleye gidene kadar arkan döndük çünkü. Adamlar Messi ile Ronaldo ya. Tam vuramadık. Gönder. Gel gel bak ben bu taraftayım Emir.
Kaan!
Ben bu topa niye vuramıyorum?
Ya bırak bırak.
Heh, gittim. Ya topa dokunamıyorum ya. Adam. Top nerede burada? Allah Allah. Emir çık. Vur kardeşim. Al onu. Gönder köşeden.
Aa, topa vuramadım. Topa vuramıyorum. Topa vuramıyorum.
Bak vurmuyor işte ben de diyorum.
Ah direkt.
Bu adamlar hile ha. Arkadaşlar bu adamları hile.
Biz bu maçı saymıyoruz.
Evet adamları hile.
Adam çok kötü vurdu oğlum.
Ben vurmuyorum bile. Ben vuramadım.
Kaan fark ettin mi sen topu alırken sen öndeydin, adam seni itti.
Evet.
Hile olduklarını kanıtladık.
Ya Messi sen bizden miydin?
Gel şey yapalım lan. Gel.
Ama oğlum önde olmuyordu ya.
Bir şey olmaz, kendimize çalışalım.
Yok ya. Bakayım burada oluyor mu? Bekle doğru.
Allah Allah Allah. Koş.
Gol.
Senin top nerede şu an?
Burada.
Benimki burada.
Gol.
Şimdi Ramos aldı.
Gol.
Ramos. Ramos gidiyor. Ramos.
Bunlar değil dışarı.
Ramos orta sahadan bir gol.
Ben sıfırdan atmaya çalışacağım. Gol.
Oh! Direkt gol.
Gol.
Gol. Kaan bu maç kaleci sensin. Hadi be baba be. Girer mi? Oh çizgi. Çizgi be.
Hadi Madrid yensin bunları. Gol. Madrid at. Madrid. Madrid. Madrid.
Patrick.
Madrid.
Patrick. Patrick.
Yay baby. İşte böyle.
Madrid aldı be.
Biz seviniyoruz da bize de yenmesinler şimdi.
Ne bileyim. Her şeyi yapabilirler. Adı üstünde Madrid.
Allah Madrid.
Evet Kaan'cığım kaleye geç.
Doğru. Bu çocuk geçsin boş ver.
Dönüşümlü. Dönüşümlü dedik bana ne? Önce sen sonra o çocuk.
Oğlum çocuk geçiyor. Hayır çocuk geçti bana ne?
Kale boş. Kale boş. Kim geçecek kale?
Geçti.
Ben kale boş. Kim geçti?
Ben çocuk geçti diye adam geçiyordu geri.
Uzaklaştırıldı. Lan!
Lan ben vuramıyorum bu topa ya.
Aha. Lan!
Ya o bu.
Hepinizden iyi kalecilik yapıyorum.
Ah!
Geldim. Bir yere gittim geldim. Koştum. Kaleden. Ana. <laughs>
3-0 olacak oğlum. Dalga mı geçiyorsunuz?
Gol! Vurdum. Vurdum be.
Lan Kaan!
Top nerede lan?
Direkt!
Ay! Lan!
Kaan'a niye kalecilik yapıyorum?
Gol! Ziya Tekstil. <laughs>
Cihat Ekşi ne alaka kardeşim? Burada maç mı?
Gol!
Ulan büyük farkla yenildik be.
Ne oldu? O ne lan? Nerede bakayım? Kardeşim Sercan hava kapalı.
Elleme.
Venedik kapalı.
Elleme.
Tamam.
Karıştırma.
Bu ne?
Senin için.
Başka?
Arkadaşlar şimdi şöyle. İşte hemen tekrardan açacağım. At dedik arkadaşlar. Evet. Link at dedik, inşallah atar. Gel dedik diyoruz. Evet. Bakalım kaç dakika olmuş. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.